TOGG'la ilgili birkaç cümle söyleyip vergi konusuna girmek istiyorum müsaadenizle.
Evet.
Aslında yorumunuz çok doğru. Aynı kanaatteyim. Size katılıyorum. Demek ki ana parçalar en azından yurt dışından getiriliyor. Bunun maliyetleri arttığı için tedarik zinciri zorlaştı. O nedenle zam geldi. Bu aslında TOGG'un her ne kadar bir Türk yapımı olduğunun savunmasının yanında bir itiraf bu. Bu gizli bir itiraf. Tabii hep bu itirafların ve uygulamaların seçimden sonra olması manidar. Aynı şey vergi için de geçerli. Ben burada program hazırlanırken işte 2012'de 26 Aralık 2012 tarihinde Profesör Haydar Baş Hocam'ın yazdığı bir yazı dikkatimi çekti. Yeni Mesaj Gazetesi'nin bir yazısı. Diyor ki hocam, 2013 senesine girerken gündemin ilk sırasını zamlar alacak diyor.
Evet.
Özelleştirmelerle kar getiren kurumları elinden çıkaran hükümetin mevcut tabloda gelir elde edebileceği tek kalem vatandaşın cebi kalıyor. Demek oluyor ki vatandaş bundan sonra evine ekmek götürürken bile düşünmek zorunda kalacak. Tüketim kesiminin dikkate alınmadığı kapitalist düzende unutulan hakikat, tüketimin olmadığı yerde bir süre sonra üretimin de azalacağıdır. Vergiler eksik tüketimin yok olması demektir. Şimdi bakınız, biz bugün motorlu taşıtlar vergisine zam yapılıp işte bu yıllık bir kere mahsus iki kere vergi alınacak açıklaması yapıldı malumunuz.
Evet.
Ve bunun içinde deprem bahane olarak gösterildi. Deprem deyince hemen bizim aklımıza ne geliyor? Deprem şimdi 6 Şubat'ta oldu. Seçim 14 Mayıs, 28 Mayıs'ta oldu. O 2,5 ayda, yani seçimden önce deprem aklınıza değil miydi de şimdi mi deprem oldu da deprem farkını bugüne sakladınız? Niye deprem seçimden önce bu farkı vatandaşa yansıtmadınız? Böyle bir derdiniz varmış. Biz işte depremde şu kadar para kaybettik. O nedenle şu vergiyi alacağız, bu vergiyi alacağız diye niye seçimden önce açıklamadınız da seçimden sonra beklediniz? Seçimden önce televizyon programları yapıldı. Deprem adına Türkiye Tek Yürek programı yapıldı. 115 milyar, 146 milyon, 528 bin lira para toplandı. Bunu onlar ifade ettiler. Ne oldu şimdi o paralara? O paralara yetmedi de şimdi vatandaşın motorlu taşıtlar vergisine mi göz koydunuz? Bu ne olacak? Bu ne olacak? Bizim ülkemize üretimin önünü tıkayacak. Az önce Profesör Doktor Haydar Baş Hocam'ın yazısında ifade ettiğimiz gibi. Evine zamanında belki 30 yıl, 30 yaşında, 40 yaşında adamın arabası var. Zamanında bir şekilde almış.
Şimdi bu adam onun yakıtını almaktan aciz. Onun tamiratını yapmakta aciz.
Yakıt derken hocam yakıta da sürekli sürekli öyle kuruş kuruş da değil, lira lira, yani 2 lira 2,5 lira
Hem onu da zaten her yakıtta vergi veriyor zaten bu vatandaş.
yani ciddi bir artış da söz konusu yani.
Tabii. Daha ben vergi tarafındayım olayın. Daha olayın vergi tarafındayım.
Evet.
Yani vatandaş bir şekilde zamanda bu arabayı almış evine koymuş. Belki araba 25 yaşında, 30 yaşında. Ya bu adamın ne suçu var ya? Yani ne yapsın bu adam ya? Bu adamdan sen nasıl olur da ben bir tane daha senden motorlu taşıtlar vergisi istiyorum diye. Bu geliri olandan çok kazanılan vergi almak değil bu. Hani dese ki ben 4-5 arabası olandan bunu yapacağım. İşte ben yatı olandan, katı olandan bunu yapacağım. Onu da evet demiyorum da hadi neyse anlayacağım. Arkadaşım duran bir şeyden gelir vergi alınmaz. Bak çok kazanandan çok vergiye kabul. Ama adam zamanında bir şekilde almış bunu. Bunun için senin bir vergi yapılandırması ortaya getirmen imkansız. Ama bu sürpriz mi? Değil. Çünkü kapital sistemin gelir sistemi nedir? Ya bir iş yaparak, ticaret yaparak para kazanacaksınız. Ya vergi ya ceza. Başka bir şansınız yok. Şimdi siz kar eden tüm devlet kurumlarını ortadan kaldırırsanız
Bu arada Mehmet Şimşek de açıkladı. Varlık fonundaki şirketlere geldi sıra yani.
tabii kesinlikle başka şansları yok. Başka şansları yok. Zaten biz hatırlarsanız seçimden önce şunu demiştik. Neden acaba demiştik şimdi patır patır bu madenler bulunmaya başlandı? Çünkü o madenler seçimden sonra yok pahaslarına birilerine peşkeş çekilecek. Ve bu nedenle ben zaten Mehmet Şimşek'in yeniden atanmasına ikinci duyun umumiyenin devreye konması diye bir ifade kullanmıştım. Yani nasıl Kemal Derviş gelip de Dünya Bankası'nın alacaklarının ülkenin tahsilatında görev aldıysa ve Dünya Bankası'nın tüm borçları Kemal Derviş döneminde ödendiyse, şimdi de Mehmet Şimşek döneminde bizim o geri kalanlarımızın satışını sağlanması için yeni bir dönem başlamıştır. Burada ne yap? Başka şansı yok. Vergi artıracak, vergi artıracak. Bakınız bizim er geç milli ekonomi modeline devreye koymamız lazım. Milli ekonomi modelinin en büyük geliri nedir? Bir bizim doğal kaynaklarımızdır. İki, ülkenin senyoraj geliridir. Şimdi bakınız, eğer siz bir hizmet üretirseniz, o hizmetin ortaya çıkan gayri safi milli hasılanızın karşılığında piyasaya para sürmezseniz o açık bir şekilde kapanmak zorundadır. Hep Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın ortaya koyduğu bir mısır örneği vardı. Derdi ki biz bir mısırı, bir torba mısırı eğer biz 1000 liraya alıp ektiysek bu mısır üretimden sonra mahsul döneminde eğer 10 çuval olduysa, eğer siz bunun karşılığında piyasada 10.000 TL tutmazsanız o zaman o 9 çuval mısırı satacak siz pazar bulamazsınız. O nedenle bunu ortaya koymak zorundasınız. Koymazsanız ne olur? Koymazsanız o zaman ne olur? Ya kalpazan mantığıyla bankalar kredi kartı, çek, senet devreye koyar.
Plastik para.
Plastik parayla bunun karşı doğar.
Ya da ABD ya da Avrupa Birliği dolar ya da euro basar. Onun kağıdı gelir senin mısırın karşılığı olur. Böyle senin çiftçinin emeği, vatandaşın emeği ABD'deki kağıdın karşılığı olur. Ya da ülkedeki bankanın o plastik sanal parasının karşılığı olur. Biz de diyoruz ki ya sen bu senyoraj gelirini bırak banka kullanmasın.
Evet.
Bırak ABD kullanmasın. Bırak Avrupa Birliği kullanmasın. Sen kullan.
Evet.
Böylece ülke huzurlu olsun. Ülkede, vatandaş da vergiler altında boğulmasın. Ama ne yazık ki biz bunu görmekte direniyoruz. O nedenle Profesör Haydar Başbey'in milli ekonomi modelinin bu vesile tekrar altını çizmek istiyorum.
Teşekkür ederim hocam.